Evet, çiçek böcek.
Buyurun. Efendim iyi akşamlar nasılsınız?
İyi akşamlar, iyi. Siz nasılsınız?
İyi bize teşekkürler. Hayırlı olsun diyelim kardeşlerime bir ödül daha geldi. Sizden başlayalım.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
E, Biz çok mutluyuz. Ekibimiz adına bu ödülü almak, almaya temsil ettiğimiz için de çok mutluyuz. Bizim için çok güzel geçiyor ya, değil mi?
Güzel bir gün. Ee, bu gece ekip arkadaşlarımız katılamadılar. Setleri olduğundan dolayı. Biz müsaitliğimiz vardı. Biz katılmak istedik. Ee, çok teşekkürler. Bize bu ödülü layık gören herkese çok e, teşekkür ederiz. Çok minnettarız. Arkamızda büyük bir ekip var. Ee, kamera önü, kamera arkası. Herkese buradan selam söylüyorum. Emeğinize sağlık. İyi ki varsınız. Sizler olmasanız biz bu ödülü buraya almaya gelemezdik.
Süper. Siz neler söylüyorsunuz?
Ee, valla aslında arkadaşlarım özetlediler zaten. Ama ben de şunu söyleyeyim hani e, bu kadar gözyaşının ardından bu gözyaşlarının ödüle dönmesi çok sevindirici. Ee, biz kocaman bir aileyiz ve e, şu an onlar bu işi daha iyi nasıl yapabiliriz diye çalışıyorlar. Biz de onları temsilen buradayız ayrıca. Ee, teşekkür ederiz.
Evet, dram yükü de ağır bir dizi aslında. Bir de çok kısa sürede sevildi.
Evet. Evet.
Evet.
Bunu neye bağlıyorsunuz siz?
Galiba bir aile olmamıza bağlıyorum. Ekip arkasında da hepimiz çok iyi anlaşıyoruz gerçekten. Bu da televizyona yansıttığını düşünüyorum.
Evet. Yani biz gerçek hayatta kameranın arkasında çok yani hepimiz farklı farklı ilişkiler kurabildik bir şekilde ve e, hepimizin de ortak bir noktası var. Böyle olduğu için bu ekrana çok çabuk yansıyor yani. Çok samimi ve çok doğal geliyor herkese. Belki de en büyük sır bu yani.
Kesinlikle. Hayırlı olsun diyelim tekrardan.
Çok
Çok teşekkür ederim.
Çok
Çok sağ olun.
teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Toplu fotoğraf alalım. Sonra tekli fotoğraflar alalım ödüllerle.